Tepe noktası ile karenin bir köşegeninin oluşturduğu üçgenin kenarları 10, 10, 12 olan bir piramitten bahsediyoruz. Köşegen 12. Tepeden tabana diklik indirdiğimiz zaman karenin ağırlık merkezine gelecek. Ağırlık merkezine geldiği için de 12'yi 2'ye böleceğiz. 6, 6 olmak üzere. 6, 8, 10 üçgeni bulduk burada. Taban kare ve karenin köşegeni 12 olduğu için dik kenarlar 6 kök 2 olacak. Küçük piramidin yüksekliği büyük piramidin yüksekliğinin yarısı kadarmış. Yani 4. Küçüğünün taban ayrıtı büyüğünün taban ayrıtının 3'te 1'i kadarmış. Yani 2 kök 2. Burada yanal alanı bulabilmek için bir hesaplama yapacağız. Şurası tam orta nokta. Karşı tarafa doğru bir paralellik çekeceğiz. Karşısı da 2'ye bölünecek böylece. Ve burada yere dik bir durum elde edeceğiz. Şurada da bir dik üçgen elde edeceğiz. Şimdi burada çizmiş olduğumuz üçgeni dışarıya çıkartalım. Dik kenarlardan bir tanesi yükseklik oluyor. 4. Şimdi şu yere paralel olan kısım aslında bir orta taban, yani 2 kök 2'nin yarısı. Kök 2. Burada Pisagor yaparsak h diyelim buraya. H kare eşittir 4'ün karesi artı kök 2'nin karesi. H kare buradan 16 artı 2'den 18 gelecek. H da 3 kök 2. Şimdi burada yanal yüzeye ait yüksekliği bulduk aslında. Yanal yüzeylerden bir tanesini şöyle gösterelim. Tabanı 2 kök 2, yüksekliğini de 3 kök 2 bulduk. Bu üçgenin alanını hesaplayalım. 2 kök 2 çarpı 3 kök 2 bölü 2. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Kök 2'ler tabandaki 2'yi sadeleştirdi ve 6 oldu. Demek ki bu 4 tane yan yüzeyden bir tanesi 6 ve toplam yüzey alanı tabandaki kare ve 4 tane yan yüzey. 8 artı 24'ten 32 santimetre kare.